Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Erkan'ın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığı'na atanmasına ilişkin karar Resmi Gazete'de yayımlandı. Söz konusu atamayla Hafize Gaye Erkan, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı oldu. Öte yandan Merkez Bankası yetkilileri Hafize Gaye Erkan'ın resmi Twitter hesabı bulunmadığını, Erkan'ın ismi ve fotoğrafları kullanılarak açılan ve paylaşımlar yapılan hesapların başkana ait olmadığını açıkladı. Erkan'ın daha sonra hesap açacağı ve bilgisini kamuoyuyla paylaşacağı öğrenildi. İstanbul'da bin dokuz yüz seksen iki yılında doğan Erkan, İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olmasının ardından Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü iki bin birde tamamladı. Eğitimine Amerika'da devam eden Erkan, iki bin beşte Princeton Üniversitesi'nde yöneylem araştırması ve finans mühendisliği alanında doktora derecesi aldı. Erkan, Harvard Business School'da yönetim bilimleri ve Stanford Üniversitesi'nde liderlik üzerine iki eğitim programını da tamamladı. Kariyerine iki bin beş yılında Goldman Sachs'ta başlayan Erkan, burada görev yaptığı dokuz yıl boyunca Amerika'daki büyük bankalarla sigorta şirketlerinin yönetim kurulları ve üst düzey yönetim ekiplerine bilanço yönetimi, stres testi ve sermaye planlaması, risk yönetimi, birleşme ve satın alma konularında danışmanlık hizmeti verdi. First Republic Bank'te iki bin on dört yılında çalışmaya başlayan Erkan, burada çalıştığı yaklaşık sekiz yıl süresince eş icra kurulu başkanı, başkan, yönetim kurulu üyesi, yatırım direktörü, mevduat direktörü ve risk eş direktörü olarak görev yaptı. Merkezi Amerika'da bulunan mücevher şirketi Tiffany and Co'da iki yıl yönetim kurulu üyesi olan Erkan, iki bin yirmi ikide Fortune beş yüzde yer alan küresel finans danışmanlığı şirketi Marsh McLennan'ın yönetim kuruluna katıldı. San Francisco Business Times'ın iki bin on sekizdeki araştırmasına göre Amerika'nın en büyük yüz bankasında başkan veya C E O unvanına sahip kırk yaşın altındaki tek kadın olan Erkan, aynı yıl San Francisco Business Times'ın kırk yaş altı kırk listesiyle Crain New York Business'ın kırk yaş altı kırk listesinde yer aldı. Erkan iki bin dokuz yılında da Crain's'in bankacılık ve finans sektöründe önemli kadınlar listesiyle American Banker'ın izlenmesi gereken kadınlar listesine girdi. Bankacılık, yatırım, risk yönetimi, teknoloji ve dijital inovasyon konularında uzmanlığa sahip olan Erkan, Princeton Üniversitesi Yöneylem Araştırması ve Finansal Mühendislik Bölümü Danışma Konseyi'nde de görev yapıyor.